Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, çatı, çatı güneş enerji sistemimizin montaj çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün yapılacak işlem A C pano montajı. E, aslında şimdi şöyle göstereyim size. Pano geldi. Şurada görüyorsunuz. Panoyu duvarda yerine monte edeceğiz.
Şimdi bu invertörün şeyi mi? A C çıkışı mı oluyor değil mi?
D C, evet, A C çıkışı.
A C çıkışı.
Ha, A C'leri de şuraya gireceğiz. Şey, D C'leri buraya gireceğiz.
A C çıkış şeye, panoya gidiyor.
Evet.
Panoda nasıl bir şey işlemden geçip gidiyor şeye? Ana ana panoya. Şurada şey fa-, fazlar akım ölçülüyor.
Panoda da akım, evet. Akım tra-, akım trafoları var.
Akım trafosu var.
Kaçak akım sigortalar var, kontaktör var.
Onlardan geçiyor. Şu ne? Şu çok acayip.
Evet. Bu multimetre.
Multimetre değil. Ha, direkt voltaj. Ha.
Direkt voltajlar orada görebilirsiniz.
Oradaki voltaj şeyin. Bizim e, solar invertörün çıkışının voltajı.
Solar invertörün çıkış voltajını görebilirsiniz.
Şebeke değil. Bizim bizim ha ikisi de ikisi de.
Şebekeyi de görebilirsiniz, ona göre.
Tamam, yani şu anda aslında panoyu monte, yerine monte ettik.
Toplar da geçiyor Hakan'cığım.
Ee, panoyla invertörün A C bağlantısını yapıyoruz. D C bağlantılarımız hazırdı zaten. Yukarıdan gelen onu şey yapacağız.
Buna da tamam.
İnvertörden panoya bağlandıktan sonra panodan bu işlemlerden geçtikten sonra yukarıdaki kablo kanalıyla şöyle görüyorsunuz şu, şu kablo kanalıyla bizim ana e, binanın giriş e, panosuna kadar geliyoruz. A C hattı, invertör çıkışını. Şu şekilde buraya da işte çift yönlü sayaç takılacak. Modem takılacak. E, burası da zaten şeye bağlı. Şurada ileride gördüğünüz TEDAŞ'ın e, panosuna bağlı. Bağlantılar bu şekilde arkadaşlar, evet. Şey, şu anda A C, invertörün A C bağlantısı bitmek üzere. Topraklaması. Toprak hattı bağlanıyor şu an. Evet arkadaşlar, şu anda çatıda bir taraftan konstrüksiyonların e, kendi aralarında topraklamalar işlemleri yapılıyor. Bir taraftan da daha önceden hazırlanmış olan D C e, hat e, kabloları, e, konnektörleri panellere bağlanıyor. Dolayısıyla D C hat aşağı iniyor. Tabii e, şu anda gördüğünüz gibi hava kapalı ve yağmur yağıyor. E, bir test e, çalıştırmasını da yapacağız. Testini de yapacağız. Sistemin çalışıp çalışmadığına bakacağız. E, az da olsa bir üretim bekliyoruz. E, hava kapalı olduğu için çok düşük şeyde, randımanda bir üretim olacak. E, onun da testini yapmış olacağız. Şu an dediğim gibi yukarıda çatıda e, konstrüksiyonların topraklaması ve daha önce e, yukarıdan aşağı şu hava, e, kablo kanalından çektiğimiz D C hattın e, yukarıdaki panellere bağlı olan uçları e, takılacak. Bildiğiniz gibi bu taraf doğu cephe, doğu cephede e, sekiz panel, e, her biri beş yüz kırk beş wattlık. Diğer cephe, batı cephede de yine her biri beş yüz kırk beş wattlık sekiz adet panelimiz var. Ve bunlar iki tane e, string oluyorlar. İki string şey, şeklinde, seri şeklinde. Aşağıya D C olarak iniyorlar. E, yağmur hızlanıyor bu arada. Arkadaşlar çatıda. Şuradaki D C hatları bağlayacağız. Evet arkadaşlar, bütün sistemi kurduk. Şimdi ilk bir deneme için bir çalıştıracağız ilk kez. Ana şalteri açıyorum. Tamam. Kaçak akım atmadı bu sefer. Evet. Şimdi panoya bir bakalım. üç faz panoya gelmiş mi diye mi bakıyoruz şey Cengiz önce.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani şurası şebekeden gelen fazlar ve bu faz voltajları değil mi?
Fazlarımız geldi. Doğrudur.
Ee, pano tarafı normal mi şimdi?
Multimetremiz okuyor. Normal şu an.
Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Ee, invertör kapalı.
İnvertörümüz var. İnvertörümüzü açıyoruz.
Şu alttan açıyoruz invertörü.
Evet. İnvertörümüzü açtık.
Şimdi invertörü bir kontrol edeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi bakın. Şimdi birinci string üç yüz altmış dört volt veriyor şu anda. üç yüz altmış beş volt. Hava kapalı, yağmurlu. İkinci string de yine üç yüz altmış yedi volt veriyor şu an. Yani D C'de şey var, e, üretim var. Voltaj var daha doğrusu. E, gördüğünüz gibi bakın iki, ikinci string üç yüz altmış yedi, birinci string üç yüz altmış dört volt e, veriyor. E, şey normal, sistem normal. Kendi kontrollerini yapıyor şu an anladığım kadarıyla. E, birazdan üretime geçecek. Çıkışta verecek şeye. E, A C tarafa, şebekeye. Şeyler, şebeke tarafındaki e, şeylerimiz normal. İnvertör sıcaklığı on bir derece. Şu an arkadaşlar şey başlıyor. A C çıkışta vermeye başladı. D C'den A C'ye. Yani güneş panellerinden aldığı enerji üreterek şebekeye elektrik basmaya başladı. Şeylere bakalım. Şöyle ilerleyelim. Evet. Birinci string üç yüz altmış dört volt, ikinci string üç yüz altmış sekiz volt. Bas voltajı artı eksi şeyi verdi. E, grid frekansları elli hertz'te. Şebekeye bastığı akımlar sıfır nokta yetmiş beş amper gibi. Şey nerede? Şebeke bir üretim şeyini nereden görüyorduk arkadaşlar? Ha, şu an sıfır. Bugün yani şu sıfır gösteriyor da.
Şu an tabii tabii.
Değil mi?
Tüketimimiz yok. Sayaç olmadığı için.
Tüketim olmadığı için.
Evet.
Ama her şey normal. Yani şu an aslında e, doğru akımdan alternatif akıma dönüşü dönüştürmeyi de yapıyor.
Doğrudur. Yap.
Herhangi bir arıza şeyi yok, yok durumu yok. E, ve e, Doğu cephe ve batı cephedeki stringlerin e, voltajlarını da burada görüyoruz. üç yüz on sekize düştü. Hava şartlarından dolayı üç yüz yirmi beşe düştü. Faz akımlarını A C'de görüyoruz. Faz frekansını görüyoruz. Ee, düşük bir şey, şey var. Akım var. Ama üretim şu an yok. Tüketim de olmadığı için üretim yok. Yani sistem bu şekilde oldu. Panomuzda burada gördüğünüz gibi e, A C panomuz. Yanında şarj istasyonumuz, invertörümüz. Yani her şey şu an çalışıyor. Artık e, bundan sonraki şey aşama şey mi? Projemizin onaylanması.
Proje aşamasında evet.
E, proje onaylandıktan sonra da e, gelip sistemin onaylanması. Değil mi? O şekilde.
Doğrudur.
Evet. Ondan sonra devreye almış olacağız sistem.
Ondan sonra devreye almış olacağız. Sistem çalışacak zaten.
Evet. Peki elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Cengiz Hocam, Hakan Hocam.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.